Coğrafya Maket Tasarım sergimize. Sizler için iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılında coğrafya derslerimizde, e, uyguladığımız, e, bütün coğrafya maketlerini burada sergiliyoruz. E, sizlerin, e, beğenisine sunuyoruz. Evet, inceleyebilirsiniz.
Günaydın. Bu hafta nöbetçisiniz. Günaydın çocuklar. Bu hafta nöbetçisi. Tolga'nın yeri. Hocam sabah saat sekizde ikinci sınıfta bir ve sekiz kırk arasında diğer çocuklar da sınıfta oluyorlar. Akşam da beş ile altı arasında.
Kral günaydın.
Yazıyorlar sınıfta mesela sıfır bir diye. Sonra öğrenci aşağıya gönderiyoruz. beş ile altı arasında. Bilginiz olsun. Rica ederim. Sekizle sekiz kırk arasında hepsi sınıfında olması gerekiyor hocam. Gelenlerden çocuklar oluyor. Onlarla birlikte hepsi sınıfında bekliyor. Rica ederim.
Evet, umarım, e, sergimizi beğenmişsinizdir. E, sizlerin beğenisine sunuyoruz tekrardan. E, sizlere belki fikir olabilir. Kendi okullarınızda, kendi derslerinizde uygulayabilirsiniz. Hepsi el emeği. Öğrencilerimiz, e, bunlar için günlerce uğraştılar, tasarım yaptılar, proje yaptılar ve sizlerin, e, gördüğünüz gibi beğenisi için burada sergiliyoruz. E, umarım sizler için, e, faydalı bir çalışma olmuştur. E, görüşmek üzere, hoşça kalın.